Ha, neredesin sen?
Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Dead ve bugün sizlerle Kadir'le Skywars oyundayız. Arkandayım, sakın atlama. Tam 1 2 3.
Ha, M, A, H. 2, 3, 3.
Ben
Ha, kardan adam falan.
bugün
Bunlar ne abi? Alim mi kardan adam falan?
Ender Pearl seçiyorum. Çünkü daha iyi.
Abi seçemiyorum.
Hatırlıyorsunuz arkadaşlar, İbrahim'le oynamıştım. Sanırım bu map'i. Yani öyle hatırlıyorum en azından.
Abi neredesin sen? ASD yaz bakayım bir ASD yaz.
Aynı serverdayız.
Aa K Kemal lan burada. K Kemal burada.
Hay amık ya. <laughs> Allah'ım adama bak yani, yazdığına bak.
<laughs>
Piç.
Bu <laughs> Kemal. K Kemal piçtir. He öyle giyeyim ya.
Ben de Doktor Burak.
Beyler. Ben videonun başındaki göreceğinizin o tamamen yani %100 bana ait.
Oo yes. %100'ü intro ona ait.
Aa! Adam bana kar topu atıyor ya.
Şerefsiz Kemal.
Aa adamı düşürdü. Polis adamı düşürdü. Adam düşürdü polis lan.
Amına koydu. Amına koydu. Yürü yürü, siktir git amına. Bir adam öldürdüm za. Aa, X Kemal'i öldüreyim mi?
Öldür abi, affetme.
Bu şerefsiz bizi serverından kovmuştu arkadaşlar. Bu ne boki.
O yüzden böyle bir şey. Aa öldüm abi.
Ha siktir.
Avradın koluna atlıyordum, öldüm. <laughs> Kapa abi videoyu, hemen en baştan başlayalım.
Abi bir bölüm çekmeyeceğiz ki. Hani sadece bir tane Skywars çekmeyeceğiz ki.
Abi saçmalama ya.
6-7 tane oynayacağız. Yani bir bölümde bir tane oynamayacağız. Bir bölümde bir sürü oynayacağız. Orospu çocuğu. Yarran siki.
Abi saçmalama. Bir el oynayacaksın, ben o videoları birleştiririm sonra.
Tamam.
Al abi girdim ben abi, hemen gir birine.
Ben de girdim. Aynı da değiliz kesin.
ASD yaz be ASD. Aa. Kanka be, gördün mü ben ASD yazdım.
Yo, görmedim.
Allah.
Böyle ortada lav var değil mi?
Ben bilmiyorum abi, ben öyle bir yerde doğmadım.
Tam o zaman aynı yerde değiliz.
Oo burada şey var da ne yapacağım ben bunlara? Lan nerede ha?
Kemal şerefsiz bir serverından attı.
Çizeceğim onu ben. Aa ne yapıyor?
Hani skinlerin şey olmadığında gıcık tutuyor.
Ne olmadım abi?
Adları.
Oyunu kazandı 10 skor. Abi ha.
F nasıl?
Abi 3 tane 3 tane şey yaptım ben abi.
Bir dakika, ben bir hub'a gidiyorum.
Neye?
Lobby. Lan çıkamıyorum ki buradan. Neyse başlıyoruz biz. Büyük ihtimalle 2 gün sonra bu video yüklenecek.
Niye lan? Sen videoyu bana gönder, ben düzenleme yaparım videoya.
Ama bana geri gönder. Ben yüklerim. Tamam mı?
Ya ben mal amına koyayım. Göndermeyeceğim. Ha, önce yapacağım, götüme sokacağım. Ne malsın amına koyayım.
Göndereceksin değil mi?
Yok göndermeyeceğim kardeş.
Ben de sana göndermem o zaman.
Gönderme.
Tövbe yarabbim. Kasma oldu.
Lan.
Bir yarrak var, onu öldürmeye çalışıyorum. Bandicam'in yüzünden bir sürü videom fail oldu arkadaşlar.
Niye lan?
Çektim. Açmadı şerefsiz Bandicam. Oç Bandicam. Amına koydum Bandicam'i. Amına koydum. Amına. Yes, adam öldürdüm. O yema.
Abi ergen diyorum ki ergen ergen davranmasan.
AKKM lan, öldüreceğim onu. Bu sefer sikeceğim. Bu sefer gerçekten sikeceğim.
Aa.
Geçen sefer sikememiştim. Ama bu sefer siktim belası.
Abi hadi çık şuradan, en baştan oynayalım adam gibi ya, bu ne?
Oha, öldü, geber. Geber. Neredesin?
Abi ben giriyorum abi.
Yes! Kekemal'ı öldürdüm. Kekemal'ı öldürdüm. Oley.
Abi bir. Atla abi, atla abi, atla atla atla. Aa. Anne neredesin sen? Bir yazı yaz. Ha, gördüm seni, bak bak bak. Bak yanındayım bak. Mal diğer yanına bak.
Ha. Kardeş günaydın.
Ne günaydın abi.
Abi, arkadaşlar Nodos kullanıyorum şu an.
Mal amına.
Mal amına koyayım.
Sus lan deli sikiş. Deli sikmiş.
Kemal oyunda.
Ha burada mı?
Herhalde.
Sikeceğim belanı seni.
Ben onu öldürdüm abi. Biliyor musun nasıl öldürdüm? O tam yukarı gelirken beni gördü, lava koydum. Hem beni öldürdü hem kendisi lavada geberdi. Kim yazdı lan onu? Yusuf diyeyim bir de diyor orospu çocuğu ya. Allah'ım ya. Oo, adam sanki server adamın bir de team yasak diyor.
Aynen aynen aynen.
<laughs> Tövbe yarabbim ya.
Başlıyor.
Abi bu iyi ya. En azından lag yok. Map'leri kötüyse de lag yok en azından.
Abi bence gayet güzel, her türlü iyi. Ha, bu var, bu var, bu.
Ben ortaya gidiyorum, hadi pampa. Hadi bye pampa.
Aynen.
Hadi bak.
Aynen benim yanımdaki adam da gidiyor da.
Hadi bakayım hadi.
Adamı düşüreceğim şimdi benim yanımdaki, çaktırmıyorum.
Atsana o adamı.
Düştü birisi aşağı ama.
Oha, orospu çocuğu. Yarrak kafalı. Ah. İyiyim. Orospu çocuğu.
Abi adam sana atıyor abi ya.
Aa, orospu çocuğu son canım.
Abi buraya gelecek misin?
Nereye? Aa, kekemal. Bir de mal var en sonunda.
Tamam.
Aa, buna koydum. Tanıdın mı beni? Sanki tanımadık amık ya. Orospu çocuğu ya. Sen bizi serverden kopmuştun. Amına koyduğumun ipnesi. Abi şu anda ben çok kötü sıkıştım.
Geliyorum, yanına geliyorum, korkma.
Korkuyorum. Amcacığım korkuyorum.
O G G <laughs> G Kemal.
Abi aşağı niye inip chest almıyorsun?
Bilmiyorum.
İçindeki yumurtayı falan, lavı. Abi ben de yukarı gelebilir miyim? Müsaade edersen.
Ben geberiyorum lan. Geberdim. Sağlık olsun. Eşyalarımı al.
En az. Aa amına kodum. Hı. Neyse hadi atlayalım kanka bir daha. Atla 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 hadi atla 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 atla. Atla abi atla. Atladın mı?
Atladım.
Gördüm seni, gel. Geldin geldin bizim server'a geldin.
Kaçıncı dakikadayız hiçbir fikrim yok.
Kemal kazanmış lan oyunu.
Hayvan. Hayvan Kemal o. Oo, Diamond Pickaxe çıktı. Yaşa.
Yemin et.
Yemin ederim.
Abi bir chest açıyorum, içi boş.
<laughs> Allah.
Harbi lan, şaka bir yana.
Şaka mak içi boş çıktı.
Oğlum boş chest var. Ha, karpuz var, kes.
Amık ya, diamond yok burada.
Ha, ok var bende, ok var. Ay yay var pardon, ok olsaydı.
Ben demirleri kazıyorum, ondan şey yapacağım.
Abi.
Ha, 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 götünü sikeyim. Götünü sikeyim.
Öldün mü yine mal?
Hadi ölmek istemiyorum. Oh. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz hile yapıyorum. Bu benim alışkanlığım yani, buna alışın.
İşte ruhu ve ruhu veriyor çocuğu.
Tam tam düşerken şey yaptım. R'ye basıp uçtum.
R mi?
R. Uçma.
Hatırladım.
Abi bunlar sikecek beni ya. Hatta birisi sikmeye bile geliyor. Orospu çocuğu. Sikmez miyim ben sanki seni?
Ocak hani lan ha burada. Aha. Seni sikmeye geliyorum baba.
Aa, orospu çocuğu. Ciddi misin?
Adamın biri var. Ah, düştüm.
Orospu çocuğu öldüm.
Adamın biri var. Ha, adamın birini düşürdüm, arkasından attım. Ha ha ha, gördün mü?
Abi bug'a bak. Bug'a gel.
Spira diye biri var, görüyor musun abi, onu düşüreceğim.
Bir şey diyeceğim. Öyle bir bug oldu ki bende. İnanılmaz.
İnanmıyorum zaten.
Bak aşağı geldi. Aşağı düştüm. Geri yukarı spawnlandım. Sadece eşyalarım gitti.
Ama onu biliyorum.
O nedense çok feci bir güzel güzel bir bug aslında o.
En azından bir iron kılıcı yaptım.
Beni izle lan beni.
Ya ben ölmedim ki.
Mal öldün. Oynayamazsın.
Ben şu an ölmedim ama oynuyorum. Videoda görürsün.
Emin misin?
Ciddi misin dostum?
Kafalık yok burada abi, her bok var.
Ben şu anda bir adam dayama döşeme yapmaya çalışıyorum. Adama birazdan dayayacağım.
Orospu sözü. Orospu sözü beni düşürdü. Bu tam bir orospu sözü. Hadi la gireken baştan neredesin?
Tamam ben kendimi atlıyorum aşağı o zaman. Ha, abi bu sefer gebermem lazım. Tamam bu sefer geberdim.
Hadi.
Tamam. Galmaile. Gel 1 2 3 atla.
Kalmayla ama.
<laughs> Allah.
Oo son kişi girdik ha.
O abi ben bu map'i biliyorum. Saksılı map.
Ne? Aa. Daha yeni ben buradaydım işte. Aynı serverda değildik ya, ben bu serverdaydım.
Ben son oyuncuyum, bütün Skywars'larını oynadım.
He he.
Gerçekten lan.
Tamam abi he he dedik. Tamam. İnanma. İnanmadık mı abi? Ayıp ettin ha.
En nefret ettiğim şey ödev.
Abi şimdi o konu niye buraya geliyor?
<laughs> Bilmiyorum. <laughs> Anan.
Mal mısın abi? Mal oyun gitti. Ne?
Eben.
Oyun gitti lan, oyun gitti. E benim ama anneannesi kim?
<laughs>
Ben böyle iş.
Allah'ım ya. Ben de tam sen oyunun gittiğinde ben de ortaya gittim. Gılmayıl. Gılmayıl.
İsmini bir daha dalga geçersem var ya, o isim senin götüne sokarım, haberin olsun.
Neyi götüme sokacakmışsın?
İsmi.
İyiymiş. Hiç fena değil.
Beğendin yani tabii.
Tabii. <laughs> Za.
Ha, çok komik.
Of öyle komik ki gülmekten geberdim. <laughs>
Hı.
Allah'ım ya.
Çok komik bir gerizekalı. Adam oha, adamın şeye bak hele 12.840
Neyi?
parası.
<laughs> <laughs> Allah'ım ya.
Yarak mı var gülüyorsun abi?
Yo. Yarra sikeyim. Adam kendini kale yapmış amık ya.
Ne yapıyor lan?
Ben balık tutuyorum. <laughs> Oh.
Çok komik.
Sen neredesin? Hala oyunda mısın? Bir şey diyeceğim. Sen niye hala saksıdasın?
Eşeğin zikinden dolayı.
Ah! Götünü sikeyim. Götünü sikeyim. Orospu çocuğu yar.